Bir gün bir işverenimle arabada gidiyoruz. İşte mimarlıktan falan bahsettik. Ee, ben de mimarlıkta üç dört yıldır profesyonel olarak çalıştığımdan ve mimarlığın çok spesifik bir meslek olmadığı için beni tatmin etmediğinden bahsettim. Mimar olmasam fizikçi olurdum dedim. İşte e, şu şu şeyleri incelerdim, ortaya koyardım gibi. Yani bunları yapmak isterdim dedim. O da dedi ki o işte para var mı? Yani bilimden bahsediyoruz. Yani ne kadar para olabilir ki? Hani normalde bir iş yaparsın, insanların bir sorununu çözersin. Sana para öderler. Ama bu çok farklı bir şey. Yani aslında insanlığın e, bilme arzusunu tatmin eden bir şey maddi kazançtan ötürü. Tabii bir takım maddi gereksinimleri de var. Ama eğer temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak kadar e, maddi, yani temel ihtiyaç dediğim ortalama bir hayat sürebilecek kadar maddi varlığınız varsa bence daha fazlasını düşünmeye gerek yok. İnsanın merak güdüsünü tatmin etmesi e, bütün ticari kazançların önündedir. Çünkü bence ticarette hep aynı şey oluyor. Kazan harca, kazan harca, kazan harca. Hani belli bir miktar büyüyorsun, belki daha iyi şeyler deneyimliyorsun. Ama sürekli aynı döngü içinde debeleniyorsun. Benim ilerleyebildiğimi hissetmem için e, bilmediğim bir şeyleri araştırıp öğrenmem lazım. Yani bende aslında bir işe yararlık duygusu bu şekilde gelişiyor. Velhasıl işte bu bunu konuştuktan sonra e, siz de biliyorsunuz ki yüksek lisansımı bitirdim. Bu kanalı takip edenler biliyor. Şu anda doktora başvuruları aşamasındayım. Mimarlıkta başvuru yaparken doktora programlarına bir üniversitenin fizik programının alan dışı öğrenci aldığını fark ettim. Ve e, bu beni bir ikileme düşürdü. Acaba mimarlık mı yazsam yoksa e, fizik mi yazsam diye. Çünkü o üniversite bir, bir tek tercih hakkı veriyordu. E, bu konuda hala düşünüyorum. Başvuru süresi e, daha var. E, onun için başvuruyu askıya aldım. Kendime hem biraz düşünme hem de diğer taraftan da e, referans mektubu toplamak için süre vereceğim. Bu süreçte eğer alan değiştiren arkadaşlarım varsa bana yorumlarda e, tavsiyelerini iletebilirler. Yani bu şekilde aslında bilimin e, de bir ticaret olarak görüldüğü bir evrende bilim yapmaya çalıştığımı fark ettim. Bu işverenle olan diyaloğum sonrasında. Tabii bilimin de ticarete hizmet ettiği noktalar var. Ama kimse o işte para var diye herhalde bilim insanı olmaz diye düşünüyorum. Bunda merak güdüsü e, ön plandadır daha çok.
Yani bu durumda e, böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, aslında videonun başında abone ol demeyi isterdim ama kısa bir video olduğu için bunu sonunda söyleyeceğim. E, eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.